Herkese selam. Bugün Roblox'ta renklendir veya öl oynuyorum. Neyse şimdi başlayayım ben hemen. Bekletmeden. Oyun şöyle. Şu tatlı yüzlü canavarcığımız. Biz kovaya renk alıyoruz mesela böyle. Kırmızı duvara saklandığımızda canavarın yanındayken bizi görmüyor. Ama eğer farklı renklere saklanırsak görüyor, öldürüyor. Veya hiç rengimiz yoksa görüyor, öldürüyor. Öyle anlatayım. Burası güvenli bölgeydi. Şimdi başlayalım. Şu ekran kararmaya başladığında da canavar yaklaşıyor demek. Ekran kararmaya başladığı dediğimde şeyden bahsediyorum. Nasıl desem, hafif parçalı parçalı olmaya başladığından. Yani anladınız artık. Ha bak mesela şimdi. Oo, tatlış canavarımız. Oynak göz. Şimdi şunu alalım. Şu an rengimiz yok. Eğer bizi görürse öldürür. O yüzden hızlı davranmam gerekiyor. Ve canavarın gitmesi gerekiyor. 3, 2, 1, bas. Tamam. Şimdi şu kapıdan geçip şuradaki parkur yapacağım. Parkur. Ay. Şom ağzım. Parkur prosuyum zaten dedi diyecektim. Ya. Çok rahatlıkla yapabiliyordum dün. <gasps> Hayır. Tamam. Bunlardan 13 tane topladığımızda Chapter 2'ye gidiyoruz herhalde. Öyle diyebiliyorum. Aa! Biz dün oynarken turkuaz rengi arıyorduk. Buradaymış. Aa! Tatlı canavar. Biz Ne? <gasps> Oh, son anda. Canavar şurada. Benim bu tarafa gitmem gerekiyor. O zaman bu tarafa gidelim. Şurada. Bu ne? Mor. Ya bir yerden geçiyorduk. Bir dakika, nereden geçiyorduk? Bir yerden geçtiğimizi hatırlıyordum. Neredendi? O canavar orada. Sakın gelme bana. Şunu da alayım. Bura güvenli bölge. Aynı yere geri geldik. Buradan mı geçtik? Yok. Ama gene şunu alayım ben. Şimdi nerede? Bunu bulmak çok sıkıntılı işte. Zaten bu oyunun gıcık yanı o. Ha tamam, hatırladım. Şuradan gidiyorduk. Şuradan geçiyorduk. Şuradan fırçayı alıyordum. Buradan geçiyordum. Buraya geliyordum. Burada. Okey. Şimdi ne renk? Sarı. Sarı neredeydi? Sarıyı gördüm. Sarı bu tarafta mıydı? Aa, canavar da. Kaç. Sarı bu tarafta mıydı? Neredeydi ya? Şu taraftaydı herhalde. Hiç hatırlayamıyorum yerini. Hah, buldum. Şimdi burada gene bir parkurumuz var ama bu daha zor. Bu ekstra zor. Kafanız karışabilir. Çok normal. Benim de bazen karışıyor. Bunun yönünü bulmak da zor çünkü. Şimdi şuradan şuna geçelim. Şuradan yukarıya doğru. Son aşamaya geldik. Buradan şöyle geçip oradan atlayacağız. Bak burası zor. Okey. Ne renk? Yeşil. Yeşillere saklanacağız. Tamam. Da yeşili nerede bulacağız? Yeşil nerede? Hiç görmedim. Al. Şu taraftan geçeyim. Ben yoğum. Canavarcık ben yoğum. Ha, güvenli bölgeye geldim.
Günlük tekerleğim var. <gasps> Oh my god. Oh my god. Ya benim oraya gitmem gerekiyor. Canavar. Çekil oradan. Hah. Şu tarafta mıydı ki yeşil? Yeşil nerede ya? Buradan mı? Hah. Uf, nasıl da bildim ama. Tamam. Ne rengi aldık? Turkuaz. O zaman şeye gideceğiz şimdi. O en baştaki şey göstermiştim ya. Parkur yapmıştık bir tane kolay. Bana mı geliyor? Gelemiyor. Aa, geliyor. Oh! Ben şu tarafa geçeceğim. Şuradaydı parkur değil mi? Evet, okey. Buraya gireceğiz. Şu fırçalardan 13 tane toplamam gerekiyor. Şimdi geldik gene senle. Hadi tek de geçer miyim bu sefer? Ve evet, tek de geçtim. Çok güzel. Ha, bu ne? Aha, yandık. Yandık. Rengim yok. Saklanamam. O yüzden çok dikkatli geçmem gerekiyor. Ben bunu nereye takacaktım? Yeşile takacaktım değil mi? Oo, canavar burada, canavar burada, canavar burada, canavar burada, canavar bana geliyor, canavar bana geliyor. Heh. Tak şuraya, okey. Ne renk? Mavi. Mavi bu taraftaydı. Onu net hatırlıyorum. Aa, gelme, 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 gelme. E, S, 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 H, H, Hı.
H, S. Göremiyor. E. Ben de bu taraftan giderim o zaman. Oo! Dur, o gidene kadar çarkı çevireyim bari. İnşallah bir tane yeniden doğma hakkı çıkar. <gasps> Hayır ya. O bir evcil hayvan verecek bana. Tamam. Şu tarafa doğru bas. 15 dakika hızlandırma verdi. Benim içime çok yarıyor. Acayip yarıyor. Hah, mavi. Güzel. Burada ne bekliyor beni? Bu ne? Bir dakika. Bunda nereye açacaktım ben? Ben bunda nereye açacaktım? Hatırlıyorum. Bir dakika. Ana. Aa, geliyor. Oh. Tamam. Bu şeyci yer. Bu tarafa gitmem gerekiyor benim. Ben bunu da nereye açacaktım ki? Hiç hatırlamıyorum nereye açacağımı. Bura değil. Burada değil. Bu tarafa bakalım. Bu ne? Aha! Aa! Oo! Bu ne? Aslında buraya gelmemiz gerekiyordu deme bana. Ha yok, burayı da ekstra açabiliyoruz. Doğru, buraya saklanabiliyorduk. Ya şimdi ben bununla nereye açacağımı nereden bileyim? En azından bir ipucu verseydin. Oo, yarım saat. Şurayı açmamız gerekiyor bizim. <gasps> Oh! Aa! Yakalanmadım. Oh my god. Oh my god. Nasıl bir kaçıştır bu? Ya gelme. Seni gidi canavar. Ya ben bununla <laughs> nereye açacağım yarım saattir? Bulamadım, ay çıldıracağım ya. Allah'ım nereye açacağım ben bununla? Ha acaba şey mi? Dur. Tamam, yukarılarda bir yerler vardı. Hatırlıyorum. Kırmızı değil zaten. Acaba sarıda mıydı? Bu kırmızı. Buradan geçeceğiz. Bak bana geliyor. Ya bir gelme. Ya hadi git. Aha. Bu ne? Burayı çekiçle kıracağız. Ha. Ha beni bulamıyor ki. Ha hemen koş. Run. Aa, burada değil. Ya bun... Ay nereye bulamadım. Şuradan bir bakacağım. Burada olabilir çünkü. Buradaki fırçayı alayım bari. Şöyle. Buraya nereden geçeceğim? Buradan. Böyle. Sonra buraya git demiş. Ha bu mu yani? Aa, geliyor, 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 geliyor. E. Aha. A. H. A yakalayamadım. Ez. Bebe. Çerez.
Ay buraya gelebiliyor diye. Ha, neyse bulamadım neyse. Bugün renklendir veya öl oynadık. Diğer videoda görüşmek üzere, bay bay.